Burası açılana kadar babam benim ne iş yaptığımı anlamadı. Biraz da hadi ben de bir şeyler yapayım diye gemiden atladım. Annenizle, babanızla ya da abinizle bir yere kadar kavga ediyorsunuz ve işi çözümleyemiyorsunuz. Yaklaşık 240-245 şube oldu. Ben şu ana kadar 1 dolar almadım mesela bu şirketten. Yine şunu söyleyeyim, ben hiç çalışmasam da olurdu. Ailemin durumu da iyiydi. Ama tabii ki biz insanız, dünyaya geldik. Herkesin kendisine göre bir hedefi var. Benim de böyle bir hedefim var. Ben de bu işte en iyisi olmak istiyorum. Kendi paramla 30 bin dolar yatırarak bu işe başladım. Benim bir çalışanımın da çok garip gelecek ama sırtında benim suratım var. Bir de şunu da diyeceğim. Ben Merter'i tuttuğumda ailenin en aptalı oldum. Bence biz zaten Merter'le hikayeyi değiştirdik. Ya şey, hatta duvara şey yazalım diyorum. Make Merter great again. <laughs> Bayağı iyi olur. O da Sütiş zaten senden önce kurulmuştu dedi. Ben de o an gemiden atladım ve Espressolab'i kurmaya karar verdim.